Bun, ben çok antipatik algılardım.
Abi niye böyle sorular bize geliyor?
Heh,
Sonra da hatta kendi arkadaşlarımla makarasını yapardım.
değil mi?
Ama aşağılardım yani kendi aramda ama şey yapmazdım yani öyle public bir şekilde değil. Kendi arkadaşlarımla konuşurken sadece yazık falan derdim yani.
Heh.
Ya şöyle çiftler ayrıldığında basit bir hareketi çok fazla böyle düşünüp üstüne bin katabiliyor. Yanlış anlaşılabiliyor. Mantıklı düşünmek gerek bazı şeyleri. Ayrılık süreci biraz sıkıntı olabilir yani.
Bence de.
Hemen öyle düşünmemek lazım bazı şeyleri. Yanlış mıyım? Ayliz, Berna bir şey değil.
Doğru doğru.
Çok haklı.
Hemen öyle düşünmemek lazım.
Ben mesela aşk acısı çeksem ya da üzülsem ki öyle dönemlerim de oldu. Sırf aşk acısı da değil bir şey üzülsem kendim için konuşuyorum, size laf da atmıyorum. Mesela TikTok falan sosyal medyadan direkt uzaklaşırım.
Erkek yapısı tam tersi ona yakınlaşıyor.
İşte
Biz niye böyle?
Kaan Fransızca açıklar mısın?
Melon.
<laughs>
Tamam bir şey demiyorum.
sen bana niye taktın zodyak fake'i?
Onu atsana Melo, moderatör müsün? Sen moderatör yapsam atsana.
Susturayım mı?
Olur.
Vay be Tarık'ım, dominant erkek işte ya.
Baskın erkek ya. Seks
İşte bu.
Sus.
erkek.
Susturayım mı gülüm?
<clears throat> Size bir soru soracağım.
Kaan, ay Tarık gerçek hayatta da sustursana.
Niye Tuana başka sorun yok mu? Bitti mi?
Aklıma gelmiyor.
Benim bir sorum var. Arkadaşlar sizce bu saç rengim mi? Sarı mı?
<laughs>
Bu.
Bu.
Bu mu?
Daha soft. Daha natural.
Tamam.
Ben öyle kelimeler kullanamayacağım ama bu.
<laughs> Evet, tam sorulara devam edebiliriz.
Dominant olmayan bir erkekle olur musunuz?
No.
Hayır.
Bazı kadınlar itinayla istiyor, yönetmek istiyor.
Evet.
Sonra.
Kanka ben sevmem bu arada yönettiğim bir ilişkiyi.
Ay yemin ederim hayır ya. Vuracağım kafana.
I can check it ya.
Ben de istiyorum. Mesela bana bugün çıkma dediğinde ben çıkamayacak korkuda olayım. Ama korkmuyorum kimseden.
Evet, değil mi?
Ne yapayım?
Tuana sen öyle bir insan değilsin.
Tuana sıkıntı bu tutulamıyor. <laughs> Tuana'yı tutamıyoruz arkadaşlar, anlamıyorsunuz.
Oğlum niye birinden korkmanız gerekiyor ki illa yani böyle şeyler için?
Hayatım korkmaktan kastımız tabii ki o değil. Ama mesela erkek arkadaşım o gün bana çıkma diyor ya.
Ben o kişiyi ciddiye alamıyorum. Ve bunu
Seviyorsan
<laughs>
E nasıl baskın olacak o zaman?
zaten seviyorsan ciddiye alırsın yani.
Ben de falan oluyorum. Ha, yani.
ama şöyle düşün, Kaan sevmekle alakasız. Ayliz, Berna, ben sallıyorum Skatola'ya gideceğiz. Bunun nesi garip?
Bayağı garip bu arada.
Ben de mesela şey ilişkim içerisinde yani şey baskın karakter muhabbetine dönüyor bu. Karşı tarafın baskın olmasını isterim. Bana haklı ve doğru bir nedenle, bir sebeple gitmemi bana ikna etsin. Ya bana bu bir insan ya evimde oturayım.
Bence bu konu bence dominantlık konusu derin bir konu.
Ben,
Erkeğin de dominant olması gerektiği yerler var, kadının da baskın olması gerektiği yerler var.
bence de.
Evet, evet, kesinlikle kan katılıyorum.
Ama ben Tuana'ya şaşırdım. Biri ona çıkma diyecek, Tuana da evde oturacak.
Ama dışa mesela bak ben kendi karakterim mesela
Neye şaşırdın?
Biri sana evden çıkma diyecek ve sen de evde oturacaksın.
İşte öyle bir insan yok işte. Biz olmadık.
İmkansız. Hayır, o karşı taraflık bir durum değil. Tuana öyle bir insan değil.
Hayır abicim, karşı taraflık.
<laughs> Kan bir şey diyordun.
ben demeyeceğim, vazgeçtim.
Tamam. Bak, dur dur tamam.
Arkadaşım.
Herkes arkadaş
Evet, yumruk
Heh,
yayında.
işte o muhabbetten bahsediyorum.
Melisam ya, Melisam.
Bir dakika, ne yazdı?
Bir şey diyeceğim peki kızlar. Genel olarak herkese soruyorum. Kıskanılmaktan hoşlanır mısınız? Ben bayılırım.
Ben hoşlanmıyorum.
Bayılırım. Beni kıskansın. Bence bir kız gerçekten kıskanılarak değerli hissediyor. Ama böyle toksik derecesinde değil, normal yani. Ayırın.
Normal kıskançlık. Evet.
Hayır, bazen toksik de olsun.
Ben.
Evet, toksik de olabilir.
O toksik hiçbir şekilde olmaz.
Benimle kavga etsin. Bu hayatta en çok zevk aldığım şey laf atışıdır. Karşılıklı saygılı bir şekilde birbirimize laf atalım.
Türk, Kürt, Laz, Çerkez ayırmam.
Mesela bir konu olsun, kavga değil de bir konu olsun. İkimiz farklı fikirlerde olalım. Bunu saatlerce tartışabilelim.
Yorar ya. Iy.
Ya her insan sever bu duyguları. Berna bırak şimdi.
Gerçekten yorar. Benim bugün başım kopacaktı mesela.
Şöyle çok böyle iyi giden bir ilişki zaten biter. Bence dert tası olmalı, stres olmalı.
Tam aşırıya gitmesin tartışma olsun ama toksik derecesinde olmasın.
Melisa Ebru'nun yazdığına bak çabuk.
Dozunda olsun.
Az önceki konuda mesela ben şey mesela dur bir dakika, tam başka bir soru soruyorum. Şimdi erkek arkadaşınız diyor ki Cuma günü yemeğe gidelim şurada, tamam mı? Sen de diyorsun ki
Hayır, öyle olmasın. Bana cuma günü 2 saat öncesinde arasın desin ki rezervasyon yaptım, kalk gidiyoruz.
tamam o da olur da başka bir şey soruyorum ben.
Hı hı
2-3 gün öncesinde arasın desin ki Cuma günü yemeğe çıkalım, şuraya şuraya gideriz falan filan.
hı. Hı.
Sen de diyorsun ki ya benim başka arkadaşlarıma sözüm vardı. Cuma yapmayalım, cumartesi yapalım.
Burada mesela planı iptal eder misin erkek arkadaşın için yoksa önceden yaptığın planı uyar mısın?
Tabii ki de yani plana bağlı ve insanlara bağlı. Ya bu planlı Berna ve Tuğan olsaydı iptal edemezdim. Ama farklı böyle normal kahve içtiğim, sohbetim arkadaşlarım olsa ederdim.
Tamam bunu peki
Bence şöyle düşünüyorum. Hı.
dur özür dilerim Berna sen söyle.
Veya davet ederdim, sen de gel derdim. Erkek arkadaşım ne bileyim yani.
Eğer davet edemeyeceğim bir yerse birinin doğum günü gibi bir plansa cumartesi yapalım derim ama onun dışındaki bütün planlarımı iptal ederim.
Benim erkek arkadaşım benden
Ama ailesel bir durum varsa ailemle bir yere gideceksem iptal edemem.
Bunu peki normal bir dilde yaparsınız değil mi?
Onun dışında ederim.
Böyle kur için değil yani. Hani o gün müsait değilim, şöyleyim, böyleyim falan filan.
Açıklarım hatta ilk o iş o planımı yapıp sonra onunla yemeğe çık. Onu bir ayarlanır o dengelenir.
Benim mesela dominant olmadığım örneği şey şu. Ben mesela cuma plan yapmak istediğimde bir tane kız arkadaşım bana şunla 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 planım var dese 2-3 kere ben o planı iptal ettirip onunla buluşsam dördüncüde içten şey hissederim. Ya ben bu kızı joystickle yönetiyor muyum? Benle buluşmak istemiyor zorla buluşturuyorum boş ver gitsin derim yani.
Ha,
Soğutur kendinden bence zaten.
Bu bahsettiğin üst üste yaşanmadığı sürece sen rakamlara dikkat etmezsin. 3-4 defa mı yaşandı?
yani.
bence de yani bunu oturup sayacak mısın Kaan?
Yani 4 ayda bir oluyorsa bu umrunda bile olmaz.
Bıkkınlık gelir.
Şöyle her ilişki istediği kadar uzun olsun son bir aya göre şekillenir.
Evet.
Direkt ilişkiniz olmasın işte benim gibi 4 senedir rahatsınız. Sadece her yerde seni görüyorum diye bok atıyorlar o kadar.
Hmm.
Özellikle de Berna çok bok atıyor.
E gördük demek ki Kaan.
Seslerimi dinletiyorsunuz zaten.
Yok ya. Ne?
Güzel bir soru geldi.
Ana kuzusu erkek tam kelime anlamıysa iğrenç ama ailesine düşkün erkek o kadar gözümde üst ki.
Evet. Ana ya tam olarak yakaladın o noktayı.
Zaten yani aile, yani aile çocuğu ne bileyim bir aile şey yani ailesi düşkün olan erkek zaten her zaman bir sıfır öndedir. Hayata karşı da yani
Ama kanka hayır, şu ana kuzusu tabirini bilirsin değil mi Ayliz?
olabilir. Hoşuma gider. Annesi
Hayır, ana kuzusu tabiri. Tuğan'ı sen anladın değil mi kanka o tabiri?
Ya ben açıklayayım.
Ben de anladım.
Mesela sen diyorsun ki bu olsun.
Ben Melisa'ya gülüyorum.
Ne dedi?
He.
Aşırı komik bir beşli ilişki konuşuyor.
Vanlıyım ben.
Tuana memleket neresi?
Yozgat.
Berna senin.
Çok karışık. <laughs> Malatya.
Tamam Berna.
Kızlar
Aa, Melisam deme.
domates oldum ben.
Komik mi ya?
Tadı yoruma girdim.
Şimdi ciddileşeceğim, göreceksin gününü.
<laughs> Neyse evet. Ben nereliyim arkadaşlar? <laughs> Beni niye kimse sormadı? <laughs>
Biliyoruz. Ondan mı acaba sormadık?
Ne? Söyle.
Nereli?
Kanka senin dedenin nereden göçtüğünü bile biliyorum o yüzden.
Ben bilmiyorum. Nerelisin Ayliz?
Trabzon.
Trabzon mu? O zaman gösteriyorum.
<laughs> Ne gösterecek?
<laughs>
Abi yavaş.
Aa,
Ya. Bir
Sen de
Abi vallahi
Vanlı olarak
Trabzonluydun değil mi Burak?
wow.
Ay Tarık.
ben Kürdüm Vanlıyım.
Trabzon'un neresinden yazmışlar ayrı.
Sürmene. Kan İzmirli. Ay saçma. Böyle bir geç yaptık ya.
İki tarafı da tavladım.
<laughs> Ulaşanın soruya bak.
Ay,
Bu arada Vanlıyım arkadaşlar.
Lan
Forma ver.
zaten böyle almışım.
Tuana nargile içen erkek itici midir?
Evet.
İtici bu arada. Bana bile itici.
Ya nargile içen erkek itici değil. Neden? Kendi kendine canı çeker. 2 haftada bir içer.
Ha.
Bir saat, 2 saat. Sonra evine döner, planına devam eder. Okey. Yayın açar. Snap atar.
Ama bir şeyden bahsediyorum.
Kız düşürmek için falan önceden gidiliyordu ya Lulusu piyesi. Gider masası hazırdır, nargilesi gelir falan.
Aynen.
İğrenç.
<laughs>
Ben her türlü hiç sevmiyorum.
Tarık
İtici bence.
Batuhan Torun bir şey söylemiş.
Keyfiyetten düşmesin.
Ya size göre nefes alan her erkek itici.
Yo.
Hayır.
Batuhan demiş, ben demedim. Bak Berna hemen bana yükselme.
Van
Hayır.
Kan
Batuhan kimse hayır.
hayalindeki insanı tarif et. Karakteristik olarak.
Benim hayalimdeki insan mı?
Kime?
Evet. Tip olarak da tarif edebilirsin.
Annem gibi olsun ya.
Annen nasıl?
İşte nasıl? Dürüst olsun. Düşüncesiyle konuştuğu bir olsun. Sadık olsun, güven versin. Çok bana karışmasın. Yani boyu uzun olsun. Bakışları güzel olsun, gözleri güzel olsun. Bu kadar.
Harbiden adam gibi adam Kaan işte.
Evet.
Ana kuzusu, ailesine bağlı.
Güzel, güzel. Tarık sence?
Ben böyle ne bileyim bazı kızlar var ya böyle uçan kuşu bile düşünüyor, dert ediyor. Öyle kızlar benim aşırı hoşuma gidiyor. Fazla merhametli. Ve kediye, köpeğe, çiçeğe, böceğe, insana. Böyle öyle kızlar aşırı hoş.
Oha, Tarık'tan hiç böyle bir cevap beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyorum.
Ben de.
<laughs> Tarık bizi şaşırttı.
Tuana sen benden iyi bekliyorsun sanki.
Wow.
Of Tarık, 10 saat bunu takma kafaya kanka.
Merhametli olsun.
Ben de takmadım bak geçti.
Tamam. Barıştık o zaman.
Tarık harbiden şaşırttı.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Tapur ailesi niye bana karşı cephe aldı? Aşağıdan Melisa bana sallıyor. Yukarıdan Berna bana sallıyor.
Tarık'ın cevabı güzeldi. Tuana
Makara yapıyoruz Kaan'cığım. Alınma.
Sıkıntı yok, alınmıyorum. Hoşuma gidiyor.
Efendim aşkım.
sen söyle. Sonra Berna söylesin.
Biliyor, biliyor.
Tek tek söylerim.
Beni pas.
Yok pas yok.
Nasıl?
Pas yok.
Aşkım beni pas geç ya.
Yok pas yok tamam.
Aşkım hayır.
Kanka paslık bir durum yok yani.
Hayalimizdeki Erko'nun özelliğini mi söylüyoruz?
Evet, nasıl bir insan istersin yani? Nasıl olsun?
Of, ben bunu o kadar uzun konuşurum ki o yüzden pas.
Ben de aynı şekilde.
Ben de.
Başlıyorum Berna, katıl araya.
Tamam.
Yaşı büyük olmalı.
<laughs> Çok düşünceli, detaylı olmalı.
Vizyonlu olmalı.
Detaycı olmalı bence.
İlgili olmalı, kıskanmalı ama bunlar toksiklik ve çocukluk derecesinde olmamalı. Her şeye doymuş olmalı.
Çok sevmeli. Çok sevin.
İstanbul'un bu iğrenç kulüp ortamından asla olmamalı. Hmm.
Evet.
Sürekli bana yazsın, bana ilgi göstersin.
İstanbul
Ha bir de
Bana sürekli yani
beyefendisi olmalı.
bir de bir kadını ben
yazmazsa arasın. 2 saatte bir konuşalım.
Ne olur beni bir date'e çıkarsın bir de sevgilisiyim yani.
ben bir özellik ekliyorum. Bir kadının da düşündükleriyle yaptıkları tezat olmasın. Ben de buna çok önem veriyorum.
Sen bunu niye ikinciye vurguladın?
Bir de tam bir beyefendi olsun istiyorum.
Kaan Bey.
Hı.
Ben oltaya attım çekiliyorum.
Bana mı bu arada? Vallahi anlamadım.
Yok ya. Sana değil. Ben sana bir şey der miyim tutayım?
<laughs>
Say Tuana devam et.
Evet, Tuana devam et. Özellikler daha bitmedi. <laughs>
Onun dışında aile gerçekten çok önemli. Bak ailesine çok yani el üstünde tutması gerekiyor ailesine.
Evet,
Böyle şey çok hoşuma gider mesela. Pazar günü ben mesela diyelim görüşmek istedim. Aşkım ailemle pazar kahvaltısına gideceğiz. Tamam, tamam. Gidin yani. Ailesiyle ilgili olması benim var ya. Bir de dışarıdaki insanlara, arkadaşlarına nasıl konuştuğu da önemli.
Bir erkek bence ailesini nasılsa ileride de yani eşine öyle olur diye düşünüyorum.
Saygılı konuşmalı.
Böyle yorumluyorum.
Evet.
doğru. Peki Tuana annesi bir şeylere izin vermiyorsa kanka?
Kanka benim öyle olamaz ya. İşte yok. Ya bana mesela bir hafta sonra Ayliz de bu konuda aynıyız bak.
Bu devirde öyle kalmadı.
Bana mesela pat İtalya'ya gidiyoruz. Tamam.
Lütfen. Nerede?
Bursa'ya gidiyoruz. Oraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz.
Nerede? İtalya'da değil ya. Beni arasın hazırlan çıkıyoruz.
Karadeniz turuna gidiyoruz.
Buraya yemeğe gideceğiz.
Evet bence de.
Date planlarına girmiyorum bile. Allah aşkına yani plan mı yok ya? Pikniğe bile okeyim. Bir şeyler üretebilen erkek olsun ya.
Evet ben de. Kola çekirdek yapmaya bile okeyim.
Evet.
Emre Vaki çirkin bir şey bence. Hayır sevgilim, hayır.
Hayır ya.
Muhabbet edelim.
Sevgilim seni arıyor diyor ki işte ne ben örneğin biz gece telefona konuştuk işte aşkım işte yatacağım falan filan. O yattı, o uyumadan önceki son konuşma olur ya. Ben şey dedim işte canım benim örnek ne çekiyor? Adana dürüm çekiyor diyorum. Yarın işte ertesi gün akşam beni arıyor diyor ki kalk şey yarım saat oradayım kalk gidiyoruz şey Adana dürüm yiyeceğiz.
Hadi gidelim.
<laughs> Melisa.
Yer Bayrampaşa.
Onun yerine şunu dese daha iyi bence. Müsaitsen çıkayım evden seni alayım Adana dürüm yemeye gidelim.
Müsaitsen değil, hayır.
Hayır, müsait olursun yani. Ne işin olabilir ki?
Sevgilim
Tabii ki olur.
Evde hiçbir işim yok.
nasıl müsait olacağım?
Ya bir de
Hiçbir işim yok.
Kan bak, Kan müsait misin yerine şey, bir saate oradayım ya da 2 saat oradayım.
Yayın açıyor. Aynen.
O zaten benim müsait olabileceğim süreye denk geliyor.
Evet. Bana sadece hazırlanma süresi versin. O desin
Heh.
Abi belki senin de ailenle bir işin var. Belki bir toplantıya gideceksin. Belki bir yere bilet aldın sinemaya
sevgilimin
ama şöyle
gideceksin.
Kaan 30 yaşında değiliz yani.
bundan haberi olur illa.
Ne toplantısı?
Sevgilimin ne zaman toplantım olacağından haberi olur yani.
zaten uyumadan öyle.
Ya benim 4 senedir ilişkim yok ki idrak edemiyorum galiba. <laughs>
Mesela uyumadan önce konuşuyorsun. Dersin ki yarın 3 ile 5 arası ben müsaitim. Sen de müsait. Evet, haberleşiriz, bitti. Sonra geldim hadi Adana dürüm yemeği.
Ama ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musunuz? Haftada 3 gün normal buluşabiliriz. İşte kafamıza göre istediğimizi yapabiliriz. Hafta sonu işte cumartesi günü diyelim. Güzel bir yerde yemek yedik. Oradan arkadaşlarımızın yanına gideriz. Pazar günü sabah erkenden buluşup işte ne bileyim yürüyüş yapmaya gideriz. Veya bir aktivite yaparız. Ondan sonrasında işte ne?
Ben buna katılmıyorum. Her gün üst üste buluşulmamalı bence.
Ben cumartesi pazar buluşacak benimle.
Tam cumartesi pazar olabilir ama mesela pazartesi de buluşmayın.
Pazartesi buluşmaz zaten. Buluşmayalım yani.
Ha tamam.
Böyle bir şey.
Evet, önemli bir iş varsa gelemem der. O kalk gidiyoruz desin. Doğru.
Ya bir de böyle plan programa gerek yok. O an insanın duygusu, bilinçaltı her şey farklı. Nasıl gelişirse öyle gitsin.
Evet.
Aşırı planlı yaşamayı sevmiyorum.
Bir soru gelmiş bak. Ex'ten next olur mu? Kızlar bu düşünceye nasıl bakıyor merak ediyorum.
Olmaz bence. Benim ekslerden olmaz.
Asla demeyeyim. Olabilir bazı insanlar için. Benim için olamaz.
Ya benim ilişkilerde olmuyor yani. Bitince bitiyor benim de.
Ex'ten hiçbir şey olmaz.
<laughs> Neyse.
Hı.
Bak bir soru daha gelmiş. Tinder'da tanışılan erkekten olur mu? Tanışma yeri çok önemli. Tanışma olayı gerçekten
Bence de.
Bence de.
çok önemli.
Bence de. Tanışma yeri çok çok önemli arkadaşlar.
En önemli şey bence o.
Bence de.
Emirgan Süt İş'te tanışanlardan olur mu?
Olur.
Arkadaşlar yayını kapatabilir miyiz?
Neden? Ne oldu?
Yalnız sıkılma perileri geldi bana. <laughs>
Gerçekten.
Evet.
Tamam.
Tamam hadi. Herkes sustu. Neyse arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Zaten Tarık birazdan yayın açar <laughs> iftara kadar.
Ya hakkını yemeyin.
<laughs> Sonra Tarık'ın yayına girin.
Sadece 4 ile 5 arası açıyorum.
Neyse.
Yarın bir daha açacağım. Benim yayında toplanalım.
Hadi
Yaşım, yaşım
Süpersin Tarık.
öpüyorum size.
21. 2002'liyim. Şaşır biraz.
Yarın ben gelmiyorum yayına, çok antipatik duruyormuşuz.
Kaan
Tarık'la iftara
En azından inceleri
yazarsın ama bak.
doğru.
yıkalıyor Kaan arkadaşlar. Hakkını yemeyelim.
Detaycı bir insanım.
Baskınım.
Neyse. Kapatalım yayını arkadaşlar. Hadi öpüyorum hepinizi. Dikkat edin. Tuğçe, Berna FaceTime gelin.
Görüşmek üzere. Hepiniz dikkat edin.
Tamam.
Tamam aşkım.